Ama Uçlarım Teyzem var arabada.
Atakan ya. Abi Abi.
Hadi geçmiş olsun.
Abi biz de.
Heh.
Arka arka.
Yardımcı olayım.
Yok
Atakan virajı hızlı alıyorsun, midem ağzıma geldi.
Anneciğim ne yapayım ama ya, kırk yerde durduk.
Feyyaz başka, o bir başka kullanıyor.
O zaman çağır Feyyaz'ı, gelsin dönüşte o kullansın.
Biz hiç sallanmadık arkada ya, bayağı iyi.
Aferin kanka. Sağ ol, baş tacısın.
Bir şey diyeyim, burada kim varmış teyzem?
Dönür, Mihran ama Ali gelmemiş daha.
Ablam bizi görünce kaçmaz inşallah.
Yok. Ne yok? Cin gibi çıkacağız karşılarına.
Allah'ım ya Rabbim.
Ya öyle. Bizi karşılarında gelince ne olacak?
Görünce anlayacak ne olacak.
Ya daha demin aradık Mihran'a, dedik evdeyiz.
O belli olmasın diye.
Belli olunca ne olacak onu soruyorum.
Ay.
Ya çok affedersiniz, bunu burada mı konuşuyoruz? Bunu burada mı konuşuyoruz?
Atakan.
Mihran!
Sürpriz.
Teyze?
Canım.
Ee Kıymet Hanım, biraz aceleye getirdik ama sizi sıkmadık inşallah.
Olur mu? Bilakis çok mutlu olduk. Atakan. Oğlum hadi.
Ee, Dilşat Hanım, e, Çetin Bey, o geçen seferki benim o manasız gerginliğim için...
Atakan'cığım, unuttuk gitti. E, aileyiz biz.
Heh.
Tekrar hoş geldiniz.
<laughs> Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Mihran, oğlum.
Annem keşke bir haberimiz olsaydı.
Evet, ben de anlamadım bu sürpriz işini açıkçası.
Büyükler böyle münasip görmüş.
Ne güzel dediniz. Şöyle hep birlikte neşeli, biz bize bir akşam geçirelim istedik.
Değil mi Mihran?
Ee Atakan, yeni dükkan açmışsın.
Aynen, açtım abi. Beklerim.
Nasıl gidiyor işler?
Ha, fişek, dolu dizgin.
Zırt.
Sensin zırt. Anne görüyorsun değil mi? Daha ilk dakikadan.
Atakan. <clears throat> Kızım, <laughs> o nasıl laf öyle abiye?
Ya abime. Özür dilerim abiciğim.
<laughs> Canım güzel kardeşim benim.
Dilşat Hanım, <laughs> işte bunlar da akıllarınca bizimle alay ediyorlar.
Üzülmeyin, bizimkiler de öyle.
Aa, e bizim ufaklıklar da görüşüyormuş galiba.
Der, ders, ders çalışıyoruz.
Ayşem'i İngilizce çalıştırıyorum da.
Aferin sana. Kendine bir iş bulmuşsun.
Sağ olsun delikanlı bugün de yardım etti.
Selma ablanın evini yaptık da.
Güzel oldu mu derin?
Aylacığım, burası böyle doğa içinde, kim bilir ne aktiviteler, neler neler.
Aromaterapi var. İsterseniz masaj alabilirsiniz.
Pahalı mı?
Ben cilt bakımına gireceğim.
Yine.
O zaman biz üçümüz de masaj alalım ha Füsun? Ayla.
Olur Kıymet teyze.
Tamam.
Anne, e, yine biz mi ödeyeceğiz yoksa? Hayır yani öyleyse eğer sen eksik kal. Allah aşkına. En azından Aliye ile gençler. Sen dur. Sen bitirdin ya, bizi bitirdin.
İşte Ayla, Mihran herkese koşar. O sebepten zaten dün polistir, karakoldur. Yani böyle bir müşkül olunca Leylim daha küçük.
Leylim ben de çok seviyorum.
Ha? Onlar ortada kalmasın diye Mihran'ım insanlık icabı.
Ha, haberimiz var diyorsunuz yani.
Hep beraberdik. Değil mi Füsun?
Ben bugün size uğradım ama Salih teyzeye hiçbir şey söylemedim.
Sağ ol kızım, sağ ol yavrum. O hariç hepimizin haberi var. Zaten onların yalnız kalması hepimiz yanlarındayken olur mu? Mümkün mü? Değil mi Füsun?
Füsun bugün sessiz.
Çok konuşma deyince. Füsun değil mi yavrum? Füsun. Füsun. Füsun.
Uyumuş.
Kızım, Alya, biraz yüzün gülsün artık.
İyiyim ben baba.
Hem ne oluyor size böyle? İkinizin de yüzünden düşen bin parça.
Her şey dönüyor, dolaşıyor. O miras meselesine bağlanıyor. Varsa yoksa o çözemedikleri konak. Atsa atamıyor, satsa satamıyor.
Niye?
E, satamıyorlar başkasına.
E birbirlerine?
O ne demek?
Yani birbirlerine devredemiyorlar mı?
Önceden böyle biri değildi Mihran. Bambaşka biri oldu.
Bak bakayım bana. Bak canım. Ben bu hayatta varsam sizin için varım. Bu konak işi çözülünce bitecek mi bu mesele? Tamam. Bir araştıralım bakalım. İlla vardır bu yolu.